Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Çöpçüleri buradan aldım. Yukarıya ekledim. Yukarıya ekledikten sonra hoş gelişmeler oldu. Onunla ilgili bir video izleyeceksiniz. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Neyse, lafı uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar, Akvaryum Doktoru kanalına hoş geldiniz. Tabii şimdi saklama kabında görünmüyor. Tam köşeye denk geldi. Bakın, çöpçülerin yumurtalarını görüyorsunuz. Burada 3 tane dişi var. Büyük. 3 tane de sanırım erkek. Toplam 6 çöpçü var. Aslında 7 de bir tanesini bir türlü yakalayamadım. Az önce eşleşme yapıyorlardı. Bizim Longfin sanırım erkek. Uzun yüzgeç var. Tabii melez. Tam cinsini bilmiyorum. Şimdi bunları alıp
ayırmam gerekiyor.
Çok sevinçliyim ve şaşırdım. Daha dün koydum. Maşallah bugün yumurtladılar. Şöyle göstereyim.
Koridorasların yani çöpçülerin üremesi için sıcaklık 21-22 derece olması gerekiyor diye biliyorum. Şu an bu saklama kabında sıcaklık 21 santigrat derece. Maşallah. Araştırdığım kadarıyla 21-22 santigrat derece sıcakta ürüyorlar. Yağmurlu havaların hakim olduğu mevsim değişimlerinde ürediklerini araştırdım.
Bu bir ön video olsun.
İlk defa çöpçü balığı üretmeyi deneyeceğim. Beraber gözlemleyeceğiz. Daha önce 3 tane büyük çöpçü almıştım. Sanırım onlar dişi. Bütün çöpçü balıklarını burayı taşımayı düşündüm.
Dün çöpçüleri buraya almıştım. Sanırım 3 dişi 3 erkek var. Tabii çöpçülerde erkek sayısı fazla olması gerekiyor. Şu an saklama kabında olduğu için görselliği çok yok. Bir 10-15 dakika önce bir baktım, yumurtaları dizmişler. Görüyorsunuz. T pozisyonunda eşleşmeyi gördüm ama şu an öyle bir eşleşme yok. Biraz araştırma yaptım. Bu yumurtaları alıp havalandırmalı bir yere ekleyeceğim. Elimle toplayacağım. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Jiletle ya da kredi kartıyla yumurtaları alın diyen akvaristler var.
Bir hobi kanalından
dinlediğim kadarıyla elinizle alın diyor. Ben de elimle almaya çalışacağım.
Yumurtalar yumuşak değil.
Şu şekilde parmağımla yavaşça ezmeden alacağım arkadaşlar. Toplayabildiğim yumurtaları topladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonradan dip çekimi de yaptım. Birkaç tane dibe düştü. Nasıl dip çekimi yaptım? Hava hortumuyla sifon yöntemiyle dip çekimi yaptım.
Şimdi bunları burada havalandırmayla yavruları çıkması istiyorum. Tabi burada başka bir canlı yok. Yavrular çıksa bile yem bulamayabilir. O yüzden biraz alanı daraltmak gerekiyor sanırım. O yüzden ufak bir kap gibi bir şey bulacağım. Lepistes yavru olmasın diyorlar. Yavrular dışarı çıkabiliyormuş o lepistes yavrunun ya da canlı doğuran yavrunun yarıklarından. Çünkü yavrular küçük oluyor. Ben de ilk defa deneyimleyeceğim. Bir şeyler ayarlayacağız arkadaşlar. Az önce lepistes yavruluğu olmaz dedim ama şimdilik elimde bu var. Yarıklardan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. 2 ile 4 gün içerisinde çıkıyormuş yavrular. Şimdilik buraya koydum. Ola ki yavrular çıksa bile burada başka bir canlı yok şu an. Yani sadece küçük adi salyangozlar var. Maşallah bakın yumurtaları şöyle göstereyim. Buraya direkt hava taşı sallandırmayı düşünüyorum. Siz söyleyin. Yumurtalar mantarlaşmasın diye. Yavrunun içine bir hava taşı sallayalım. Evet, aradan bir gün geçti. Şu an yumurtalarda maşallah mantarlaşma göremedim. Hava taşını bulamadım. Artık bir arkadaşım verdim, ne yaptım. Olmazsa ufak bir hava taşı yapacağım. Dün yumurtaları topladım. Bugün yumurtalar gelişimini devam edecektir inşallah. Tabii 2 ile 4 gün arasında sürüyor yavruların çıkması. Bu şekilde takip edeceğiz. Benim de ilk deneyimlemem olacak. Bir gün daha geçti. Takip ediyoruz. Henüz yavrular çıkmadı yumurtadan. Toplamda 2 gün oldu. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Aradan 2 gün geçti arkadaşlar. Ne yazık ki yumurtalar mantarlaştı. Demek ki sirkülasyonu tam sağlayamadım. Metilen mavisi de eklememiştim ama çünkü buradaki biyolojik denge bozulur diye belki de metilen mavisi eklemem gerekiyordu. Neyse, bu da bir deneyimleme oldu. Şimdi bunları mecburen uzaklaştıracağım. Zebra cikletlere veririm, onlar yerler. Bir daha yumurtlarlarsa kuluçka makinesine koymayı düşünüyorum. Bilginiz olsun. İnşallah tekrar yumurtlarlar. Bu da bir dediğim gibi deneyim oldu. Sağlık olsun. Hobide böyle şeyler olabiliyor.
Arkadaşlar, durumu toparlayacak olursak Corydoras'lar yani çöpçü balıkları yumurtladı. Ben yumurtaları aldım. Tabii ki benden kaynaklanan sebeplerden dolayı yumurtalar ne yazık ki mantarlaştı.
Sağlık olsun diyorum. Hobide bu tür uygulamalar hobinin tadı tuzu. Yani siz böyle yapmayın demek istiyorum. Demek istediğim, bu videoyu izleyen ha evet bu şekilde lepistes veya canlı doğuran yavruna koyarsak yumurtalar mantarlaşacaktır diyecektir. Bir dahaki sefer inşallah çöpçüler yumurtladığında ciklet balıkları için olan kuluçkayı deneyeceğim. Biliyorsunuz hava hortumunu takıp havasına ayarlıyorsunuz ve yumurtalar belli bir hızda dönüyor. Beraber deneyimleyeceğiz. Bu hobinin de güzel yanlarından biri bence bu. Yorumlar kısmına lütfen yorumlarınızı yazınız. Hobi kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Sizlerin olumlu bildirimleri sayesinde hobiyle ilgili daha çok video çekesim geliyor. Balıklarınıza ve canlılarınıza iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.